Her Halimle Sev otuz altıncı Bölüm fragman Analiz. Nityam Savi'ye hayalet misin diye soracaktır. Yani gece yarısı hayalet gibi orada burada dolaşıyorsun diyecektir. Bu yüzden sorduğunu söyleyecektir. Savi ise baykuş musun affedersin diyecektir. Hayır yani sen de bu gece yarısı uyanıksın diye anlatacaktır. Bu yüzden sordum diyecektir. Nityam sanırım geceleri görme probleminiz var diyecektir. Yaptığımı görmüyor musun diye soracaktır. Size ayrılmış bir odanız yok mu diyecektir. Evet, o halde neden büyük odanda uyumuyorsun diye Savi'ye soracaktır. Savi ise hayır ben biraz işim vardı diyecektir. Aslında işim değil yardımına ihtiyacım var diyecektir. Geçen gün bana iyiliğimin karşılığını vereceğinden bahsetmedin mi diye soracaktır. Nityam eşit olmak bunu biliyordum diyecektir. Abartılı iddialarda bulunursan bulun Savi Goyal ama içeriden ne olduğunu biliyorum diyecektir. Bu kadar büyük bir fırsatı nasıl kaçırırsın diye soracaktır. Kesinlikle bana gelip bir şey isteyeceğini biliyordum diyecektir. Haklı olduğunu söyleyecektir. Savi ise hayır sen hatalısın diye anlatacaktır. Senin düşündüğün gibi değil diyecektir. Yardımına ihtiyacım var ama kendim için değil diyecektir. Nityam ise bana ne olduğunu hemen söyle diyecektir. Ve buradan gitmesini isteyecektir. Savi ise tanıdığım biri asılsız bir suçlamanın ardından Indore hapishanesine kapatıldı diyecektir. Onu kurtaracak iyi bir avukata ihtiyacı olduğunu söyleyecektir. Devam etmek az önce ne dedin diyerek detayları öğrenmek isteyecektir. Tanıdığın biri hapiste mi diye tekrarlayacaktır. Şaşırmadım diyecektir. Bir hırsızın suçlularla veya diğer hırsızlarla arkadaş olacağı açıktır diyecektir. Ama şunu söyleyeyim sana hiçbir şekilde yardımcı olamayacağım diyecektir. Evet iyiliğinizin karşılığını vermek istiyorum ama bir suçluya yardım etmek istemiyorum diyecektir. Savi ise kendi kardeşin olsa bile mi diyecek fikrini öğrenmek isteyecektir. Kardeş Shiv iyi bir adamdır diye konuşmasına devam edecektir. O bir suçlu değil, onun kalbi çok saftır diyecektir. Bay Dalmia lütfen ona yardım et ceza alabilir diyerek son umudunun o olduğunu söyleyecektir.
Ceza alınca ona kimse yardım edemeyecek diyecektir. Dalmia ise Bayan Savi bir araba sürücüsü ne zamandan beri avukat oldu diyerek öğrenmek isteyecektir.